Kanalımdan herkese selamlar. Bugün fosur fosur kabaran yumuşacık pamuk gibi lavaş ekmekler yapıyoruz. Bir bardak yoğurt varsa bu harika lavaşları yapabilirsiniz. Bu lavaş ekmeklerini isterseniz bol bol yapıp buzluğa atarak dondurun. Buzluktan çıkardığınızda da ilk günkü gibi tazecik tüketin. Dönerle, dürümle ve her türlü yemeğin yanında nefis oluyor. O zaman hadi buyurun yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine bir bardak yoğurt ekliyorum. Yoğurdun sulu yerinden ilave ediyorum. İçerisine iki su bardağı su ekleyelim. Ilık bir su kullanıyoruz arkadaşlar. Yoğurdu ve suyu güzelce çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı dolusu maya ekleyelim. Şöyle çırpıcı ile birazcık daha çırpıyorum. İçerisindeki maya daha hızlı aktifleşsin. Daha sonra un ilavesi yapıyorum. Kontrollü bir şekilde un ekleyelim arkadaşlar. Yani altı su bardağı veya yedi su bardağı kadar un kullanabilirsiniz. Ben bugün hamurumu hamur yoğurma makinesinde yoğuruyorum. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur yapıyoruz. Çünkü hamurumuz mayalı bir hamur. Evet, biz hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kıvamında göreceksiniz. Hamurumuzu şöyle bir toparlıyorum ve üzerini örtüyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar hamurumuzu mayalandıralım. Evet, hamurumuz gayet güzel bir şekilde mayalandı. Böyle çok çok mayalanmasına gerek yok. yirmi dakika dahi yeterli bu işlem için. Tezgahımı unlayarak hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Önce içerisindeki havanın gitmesi için, yani e, maya kokusunun çıkması için şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra bezelere ayıralım. Tezgahıma bolca un serpiyorum çünkü hamur yumuşak bir hamur. Hamurdan küçük bir mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Ee, benim pişirme e, tavam biraz e, büyük, yani çok küçük bir tava değil. O yüzden bezelerimi çok küçük tutmuyorum. E, tabii ki bezelerin büyüklüğünü pişireceğiniz tavaya göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün bezelerimi hazırlıyorum. Yaptığımız bezeleri tepsiye unlayarak tepsinin içerisine aralıklı olarak koyuyorum. Çünkü mayalı bir hamur beklerken birbirine yapışmasın. Üzerinde mutlaka örtelim ki e, beklerken bezelerimiz kurumasın. Kurursa açarken çok zor olur. İlk bezemi açmaya başlıyorum. Tezgahımı bolca unluyorum ve Pişireceğimiz tavanın büyüklüğüne göre hamurlarımızı açalım. Ee, ilk bezeyi açarken her zaman biraz daha zor olur ama e, diğer bezelerimiz dinlendiği için çok daha kolay ve hızlı açılır. Ben hiç beklemeden bezelerimizi açmaya başladım. Şöyle azar azar un vererek hamurlarımızı istediğimiz büyüklüğe getiriyorum. Bu büyüklük gayet yeterli boyutta. Açtığım ilk yufkayı sofra bezinin üzerine koyuyorum ve yedi sekiz tanesini açıp daha sonra pişirme işlemine geçeceğim. İkinci bezemi de yine bolca unlayarak açıyorum. İlk etapta bol un veriyoruz ama e, hamurlarımız istediğimiz boyuta yaklaştığı zaman e, olabildiğince az un veriyoruz. Yani çok unlu bir yufka açmıyoruz aslında. Yufkalarınız çok unlu olursa pişirirken çok çabuk yanar. Bakın ikinci bezem dinlendiği için çok daha kolay açılıyor. Evet, bu kadar. Açmam yeterli boyutta. Açtığımız yufkaları sofra bezinin üzerinde biriktiriyoruz. Daha sonra yapışmaz bir tavayı ocağın üzerine alarak ısıtalım. İlk yufkayı ısınmış olan tavanın içerisine koyuyoruz. Rengi biraz değiştiği zaman ters çeviriyorum. Ve kontrollü bir şekilde yufkalarımızı pişiriyoruz. Pişirirken her zaman ilk yaptığımız yufkadan pişirelim. Bakın hemen kabardığı zaman altını kontrol ederek ters çeviriyoruz. Diğer tarafında beş altı saniye kadar pişirip hemen alıyorum. İkinci yufkayı da yine aynı şekilde pişirelim. Lavaşlarımızı pişirirken de ocağın en büyük gözünde ve harlı ateşte pişiriyoruz. Hem hızlı pişiyor hem de böyle kurumadan yufkalarımız yumuşacık oluyor. Bakın nasıl hızlı bir şekilde kabararak yufkalarımız pişiyor. Ben yufkaları pişirirken yapışmaz e, döküm bir tava tercih ettim. E, tava oldukça büyük. E, elinizde varsa bu şekilde, yoksa normal tavalarda da yapabilirsiniz. Yufkayı tavaya serdim. Rengi değiştikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Diğer tarafı hafif kabarcık olduğu zaman, yani altı pembeleştiği zaman hemen ters çevirelim. Bakın nasıl hızlıca kabarıyor. Evinizde bir bardak yoğurt varsa sizler de bu lavaş ekmekleri hazırlayabilirsiniz. Hem çok hızlı pişiyor hem de yumuşacık oluyor yoğurt sayesinde. Evet, ben bütün ekmekleri pişirerek hazırladım ve üst üste bir sofra bezinin üzerinde biriktirdim.
Bakın hepsi pamuk gibi yumuşacık lavaş ekmekler. Bu hazırladığımız lavaş ekmekleri isterseniz yemeklerinizin yanında tüketin, isterseniz döner, dürüm e, olarak da hazırlayabilirsiniz. Kısacası lavaşla hazırlanabilecek her türlü e, tarifte kullanabilirsiniz. Derin dondurucuya koyarken de bu şekilde tek tek rulo yaparak sarıyorum. Daha sonra bir buzdolabı poşetinin içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Hem kullanışlı hem böyle ihtiyaç durumuna göre birer tanesini buzluktan çıkartarak e, tüketime hazır hale getiriyoruz. Evet, hazırladığımız lavaş ekmekleri difrize girmeye hazır. Bu şekilde iki poşet halinde difrize kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun.